Futbolculuk kariyerinde birbirinden değerli başarılara imza atan Portekizli süperstar Cristiano Ronaldo, katıldığı bir etkinlikle emeklilik tarihine ilişkin açıklama yaptı. 1-2 yıl sonra futbolu bırakacağım, 1-2 yıl içerisinde futbolu bırakmayı düşündüğünü söyleyen Ronaldo, "Yakında futbolu bırakacağım, yani 10 yıl sonra. Hayır, şaka yapıyorum. Şu an sadece yaşananlardan keyif almaya bakıyorum. Biliyorsunuz, belli bir yaşa geldiğinizde futbolda zaman çok hızlı geçer. Şu an kendimi iyi hissediyorum. Gol atıyorum, fiziksel açıdan iyi durumdayım. Milli takımda da gayet iyi iş çıkarıyorum. Ama dürüst olmak zorundayım, bir veya iki yıl sonra futbolu bırakacağım." Şeklinde konuştu. Son TURNUVAM olacak, 2026 Dünya Kupası'nın son turnuvası olacağını kaydeden Portekizli efsane, "2026 Dünya Kupası benim son turnuvam olacak çünkü 41 yaşında olacağım. Futbola her şeyimi verdim. 25 yıldır bu oyunu oynuyorum. Kulüp kariyerimde de milli takım kariyerimde de birçok rekor kırdım. Çok gururluyum. O zaman anın tadını çıkaralım, anı yaşayalım." Dedi. Bu ligin geleceği çok parlak, Suudi Arabistan Ligi'ne inandığını belirten yıldız futbolcu, "Bu projeye inanıyorum, lige ve insanlarına inanıyorum. Suudi Ligi son 3 yılda muazzam şekilde büyüdü. Bu ligin geleceği çok parlak. Suudi halkının futbola olan tutkusu çılgınca. Turizm de son yıllarda inanılmaz büyüdü. Bu yüzden mutluyum, bunun bir parçasıyım. Suudilere hep söylediğim gibi, ben de bir Suudiyim." Diye konuştu. Hangi sporu yaptıkları önemli değil, çocukları hakkında konuşan Ronaldo, "İnsanoğlu kimsenin kendisinden daha iyi olmasını istemez. Ama ben çocuklarımın benden daha iyi olmasını istiyorum. Onları asla kıskanmam. Ama onların üzerinde baskı kurmak istemem, onların mutlu olmalarını istiyorum. Hangi sporu yaptıkları önemli değil. Mutlu ve özgür olmalılar. Benim yaşadığım baskıyı yaşamaları iyi olmaz çünkü bu çok fazla. Onlar yeni ve farklı bir jenerasyon. Farklı düşünüp farklı yaşıyorlar. Ama bir baba olarak her zaman onların yanındayım ve ne olursa olsun onları destekleyeceğim." İfadelerini kullandı.